Tır şoförlüğüne yeni başladın, Avrupa'ya çalışacaksın ya da Türkiye'de çalışıyordun ama artık yurt dışına çıkacaksın. Avrupa'da yükleme kuralları nedir? Tonaj kuralları nedir? Nasıl yüklemen gerekiyor? Kaç ton yüklemen gerekiyor? Dingillerin vesairelerin kaç ton olması gerekiyor? Bilmiyor musun? Gel kardeşim, videoyu anlatacağım sana. Selamlar arkadaşlarım, kardeşlerim. Hayırlı günleriniz olsun, hayırlı işleriniz olsun. Umarım hepiniz iyisinizdir kardeşlerim. Size bugün gene şahit olduğum, böyle birkaç haftadır şahit olduğum bir konuyla ilgili bir video yapmak istedim. Bu araç yüklerken nelere dikkat etmelisiniz, tonaj konusunda vesaire, bundan Avrupa'da ceza yememek, cezaya düşmemek için. Çünkü e, bakıyorum, yani bizim firmadaki arkadaşlardan, kardeşlerimizden falan da baktım. Son zamanlarda bu ceza yeme olayları falan bayağı yükseldi. Çünkü tabii doğal olarak genç arkadaşlar veya yeni başlayan arkadaşlar tam bu kuralları bilmedikleri için firmalar da, yani bizim firma da dahil açıkçası, böyle verip çocuğun eline veya arkadaşın, yeni arkadaşın eline, hadi yükle kardeşim, yürü, devam et, ama hiç hani bunu biliyor musun, bunu yapacak mısın vesaire gibi bir bilgi vermeden bunu yapıp ondan sonra da e, işte şu an Avrupa'ya çıkmayanlar için söylüyorum. Çocuk mesela buradan dorseyi yüklüyor, işte götürüyor Kapıkule'de Avrupa'ya çıkacak arkadaşa veriyor. O arkadaş da kantara girdiği zaman bakıyor ki diferansiyel basıyor, arka dingiller basıyor. Tabii Bulgar'da şurada burada ceza yiyor. Bazı arkadaşlar çadırları yükseltiyor, gerisin geri indirmiyor. Öbürü gidiyor, gittiği ülkede Almanya'da şurada burada yükseklikten ceza yiyor. Bu son zamanlarda hem bizim firmada hem başka firmalarda bu yeni başlayan arkadaşlarda bu tür hataları gördüğüm için size bununla ilgili de bir video yapmak istedim. Bu videomuzun da konusu bu olsun arkadaşlar. Yani siz kendiniz gittiğiniz zaman da arabanızı yüklediğinizde her arabada zaten kantarı gösteriyor artık arabalar yeni teknoloji olduğu için. Oradan kantarlarınızı, dingillerinizi, ağırlıklarınızı, yüksekliklerinize dikkat edin kardeşlerim. Çünkü bunların cezalarını maalesef firmalar kabul etmiyor. Diyor ki Niye yükle, yüklerken kantarına bakmadın? E tamam ama hiç soruyor musun ki o çocuğa sen kantara bakmayı biliyor musun? Veya uluslararası kanunlarda bu dingillerin kaç ton basması gerektiğini, ne kadar ağırlık olması gerektiğini bildiğini bu çocuğa soruyor musun? Veya öğretiyor musun? Sadece işte araba ceza yiyip geliyor, işte karşıda giden arkadaş arıyor burayı, diyor ki yanlış yüklemişler, kantar bastı, dingil bastı, bu kadar ceza yedim. Onlar da ya o arkadaşın tabii kendi yüklemediği için onun bir sorumluluğu olmadığından buradaki yükleyen arkadaşlardan kesebiliyorsa kesiyor, kesemiyorsa yükleniyor vesaire vesaire. Onun için bunlara maruz kalmamanız için size bu videoda da böyle kısaca yüklerken nelere dikkat etmelisiniz, tonajınız ne kadar olmalı, dingiller ne kadar olmalı, bununla ilgili bilgiler vereceğim kardeşlerim. Bu arada tekrar söyleyeyim, videolarıma yaptığınız güzel yorumlardan dolayı, ilginizden dolayı çok teşekkür ederim. Beni takip eden, o yorumları yapan arkadaşlarıma buradan çok çok teşekkür ettiğimi söylemek istiyorum. Açıkçası gerçekten beni çok mahcup ediyorsunuz. Çok güzel sözler söylüyorsunuz. Çok teşekkür ederim kardeşlerim. Dediğim gibi benim buradan bir beklentim yok. Takipçim çok çok olmuş şu bu falan değil. Ama bakıyorum ki anlattığım şeylerden e, bilgiler edinen, bilmedikleri, merak ettikleri şeyleri öğrenen arkadaşlarımız var. Hatta işte önerdiğim firmalara gidip başlayan kardeşlerim, arkadaşlarım var. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Anlıyorum ki yani açıkçası bakın dürüstçe söylüyorum, ben bunları böyle anlattım falan, hani çok böyle ne bileyim e, ilgi göreceğini, işte herkesin bunları bildiğini düşünerek falan hani çok fazla ilgi göreceğini düşünmedim ama baktım ki gerçekten bunları merak eden, gerçekten bu işi yapmayı çok isteyen, heves eden arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Kafalarındaki soru işaretlerine bir nebze de olsa bir faydam oluyorsa ne mutlu arkadaşlar. Tekrar çok teşekkür ederim o güzel sözleriniz, yorumlarınız için. İşte klasik, kanalıma abone olursanız, takip ederseniz, kanalı paylaşırsanız sizin gibi böyle merak eden, öğrenmek, internetten, sosyal medyadan öğrenemediği şeyleri, kafasındaki soru işaretlerini öğrenmek isteyen daha fazla arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ulaşırız.
Onlara da bir faydamız olur inşallah. Neyse kardeşim, konumuza dönelim. Şimdi sen yüklerken ne yapacaksın? Sana git dediler, falanca adresten yükleyeceksin. Gittin, yükleyeceğin yerde ağır tonaj yükleyecek. Yani metal yükleyecek, makine yükleyecek, makine aksamı yükleyecek vesaire. Öncelikle aracın kantarına tabii ki bakacaksın ama aracın kantarına bakmadan önce senin yükleme şeklin çok önemli. Şimdi bazı mesela fabrikalar çok fazla yükleme yaptıkları, ihracat yaptıkları için vesaire onlar biliyorlar arabayı ne şekilde yükleyecekler, nasıl yüklerlerse kantar basmaz vesaire, bunları biliyorlar. Ama siz gene de kendi bilginizle, yani kendi istediğiniz gibi arabayı yükletirseniz işiniz bittikten sonra aracın kantarını açtığınızda o kantar artık olumsuz bir şey göstermez. Çünkü gösterirse tekrar boşaltıp belki arabayı kapatmışsınızdır. Tekrar açacaksınız. Tekrar yeni baştan boşaltıp yükleyeceksiniz. Hem zaman kaybı hem de eziyet. Bunun için yüklerken basit şeylerinden bahsedeceğim, çok böyle uğraşmadan. Aracın zaten genelde araçlar dört kapak oluyor arkadaşlar. Dorseler beş kapak da var ama fark etmez. Genelde dört kapak oluyor. Siz ikinci, birinci önden birinci ve ikinci kapağın hizasına kadar arabayı maksimum dokuz buçuk ton yükleyeceksiniz kardeşim. İkinci kapağa kadar önden. dokuz buçuk ton yükleyeceksiniz. Çünkü bunun sınırı on beş yüz. Yani kantarlarda on beş yüzden sonrasına şimdi size derler ki ben on bir ile girdim ceza yemedim. Yok öyle bir şey. on nokta beş yani on, on buçuk ton yüklemeniz gerekiyor bu iki kapağı. Öndeki iki kapağı. Ama sen tabii Kapıkule'den dokuz yüz litre mazot alacaksın arabana. Onu da hesaplayacaksın. Yüklerken arabanın deposundaki mazotu da hesaplayacaksın. Bakacaksın deponda yedi yüz sekiz yüz litre varsa, ekranda dokuz buçuk gösteriyorsa hiç sıkıntı yok. Arabanın deposunda zaten öyle bir şey olamaz. Çünkü neden olamaz? Ha, yurt içinde çalıştığında olur ama Avrupa'ya çalışırken zaten deponda iki yüz üç yüz litreden maksimum fazla mazot olmaz, kapıdan tekrar dolduracağın için. Ama yurt içinde çalışıyorsun, e, deponu dolduruyorsun, deponda mazot oluyor. Bakacaksın deponda yedi yüz sekiz yüz litre varsa o iki kapak on ton bile gelse sıkıntı yok. Ama sen kafana onu her zaman dokuz buçuk olarak koyacaksın. dokuz buçuk olacak o iki kapak.
Komple yüklediğin zaman arkadaki üç dingilin, dorsenin üç dingilinin her birine maksimum sekiz ton basacak. sekizden fazlası sekiz nokta iki, sekiz nokta üç problem, sekiz bile aslında sıkıntı. Yani yedi nokta altı, yedi nokta sekize ayarlayacaksın. üç dingildeki her bir dingil yedi nokta sekiz, yedi nokta dokuz, sekiz bile olmasın ama sekiz olursa gene bir tık kurtarırsınız. sekiz nokta iki, sekiz nokta üç, sekiz nokta dört bunlar fazla. Bunlardan kantarda ilk başta Kapıkule zaten arabayı şey özür dilerim Kaptan Andreeva ve Kalotina dingil dingil tartıyor. Kafadan daha Bulgar'da ceza yemeye başlarsınız. Onun için oraları da yedi nokta altı, yedi nokta yedi, yedi nokta sekize hadi çok kurtaramadınız. Arabaya yirmi ton yük yüklediler. sekiz bastı bir derece ama daha fazlası olmayacak. Total ne olacak? Total bildiğiniz gibi araçlar Avrupa kanunlarında kendi darasıyla birlikte kırk ton olacak. Yani arabaya yirmi dört üç yüz, yirmi dört dört yüz, yirmi dört iki yüz bile yükleyemezsin. Maksimum yirmi dört yükleyeceksin. Ama dediğim gibi dokuz yüz litre mazotunu, yükünü, her şeyini hesaplayacaksın. Araba total olarak kırk ton olacak. Eğer bundan fazlasını yüklersen totaldan ceza yersin. Yani ha, firma sana tamam kardeşim benim ona bilgim var sür derse tamam eyvallah. Ama genelde böyle durumlarda arabalar gemiyle gider. Buradan Trieste'ye, Sette'ye vesaire, Bari'ye, İtalya'ya, Bari'ye, Trieste'ye, şuraya buraya gemiyle gider. Tonaj aşmışsa kantar görmemek için. Ama onun dışında sana karadan git diyorsa ki demezler genelde ama cezayı kabul ediyorlar demektir. Ama senin unutmaman gereken önemli olan total kırk tonu geçmeyecek. Mazotun da dahil. Yani sadece yüke bakmayacaksın, sadece kantara bakmayacaksın. Depondaki mazota da bakacaksın. Kapıda, daha doğrusu burada mazotun yoksa da kapıdan alacağın dokuz yüz litre mazotla hesaplayacaksın. Senin dokuz yüz litre mazotun, yükün, arabanın darası vesaire kırk tonu geçmeyecek. Dediğim gibi oradan basit anlayın. Yani ilk iki kapağa dokuz buçuk ton yükleyeceksin. Onu bile kafandan sil. Mazotunu da hesaplayacaksın. dokuz nokta beş. Size derler gene her zamanki her videoda söylediğim şoför gazetesi. on bir ile geç bir şey olmuyor bilmem ne. Olur kardeşim. Ona olmamıştır ya da yalan söylüyordur. Olur kardeşim. on nokta beşi on buçuk tonu geçirmeyeceksin. on buçuk ton olacak. Arkadaki her üç dingilin bir tanesi maksimum maksimum sekiz ton gelecek. sekiz basacak. Ama sen onu her zaman yedi nokta dörde yedi nokta beşe ayarlayacaksın. Şimdi diyelim ki arka taraf sekiz bastı. sekiz nokta iki bastı.
Ama senin deponda hiç mazot yok. sekiz nokta bir bastı ama deponda hiç mazot yok. elli litre, yüz litre mazotun var. Depoya dokuz yüz litre mazot koyduğun zaman oradan gene bir yüz kilo, yüz elli kilo, iki yüz kilo alır arka dingilden. Ön biraz daha basacağı için alır. Bunları hep böyle kafanızda bu şekilde tutun. Çünkü hani şu an ben anlatırken size belki basit geliyor gibi olabilir ama basit değil. Bunlardan ceza yersiniz ki e, artık bizim firma, kendi çalıştığım firma için söyleyeyim. Yurt içi çalışan arkadaşlara her hafta bu konuyla ilgili mesaj geliyor. İşte yüklerken dikkat etmediniz, kantar bastı, orada ceza yedik, burada ceza yedik. Kantarın resmini çekin, şunun bunu, bakın bu önemli. Şimdi iyi firmalarda çalışıyorsunuzdur. İyi firmalar size bunlarla ilgili bilgiler verir. Der ki bak kantarını böyle ayarlayacaksın böyle. Ama şöyle söyleyeyim, şu an bunu yapan firmalar çok az. Size bu eğitimleri, bilgileri verenler çok az. E yükledin, kendini Avrupa'ya çıkıyorsun. E geldin, e aradın Bulgar'dan, e dingil bastı. Bana ne? Bana ne? Yüklerken niye dikkat etmedin? Yedin orada yedi yüz sekiz yüz bin euro ceza, beş yüz euro her neyse. Yedin. Beni ilgilendirmez, adam gibi yükleseydin. E ne oldu? Gitti bir seferin harcırahı. Keserler yani, onu hiç affetmezler. E yurt içinde çalışıyorsun şu anda, Avrupa'ya çıkmadın. Yurt içine çıkacak arkadaşa yüklüyorsun. O adam çıktı, geldi Bulgar'a, bastı, dingilleri tarttılar, bastı dingil. Aradı burayı, dedi ki dingil bastı. Yedim beş yüz, altı yüz, yedi yüz bin her neyse. E o da sana ne diyecek? Ne biçim yükledin bu arabayı? E ben abi bilmiyorum, bilseydin veya gel sorsaydın. E sen haklısın olayında. Bilme yani acemisin. Sana birisi onu öğretecek ki, birisi sana söyleyecek ki sen bilesin. Ama ne olur? Kimse sana anlatmaz, kimse sana söylemez. Sen gider o cezayı yersin, der ki beni ilgilendirmez. Ha iyi bir firmaysa, iyi kardeşim neyse sen acemisin. Bu seferlik affedelim ama bir dahakine dikkat et. Ha bunu bile dese maruz kalma böyle bir şeye. Neden kalma? Çünkü sen Avrupa'ya çalışacaksın. Yurt içinde üç beş ay çalıştığında kendini ispat etmek, kendini bir an önce Avrupa'ya vize almaları için teşvik etmek, onları işte yeteneklerini göstermek, bilgini göstermek gibi amaçların olduğu için sıfır hatayla çalışmaya dikkat edeceksin. E, o senin parayı kesmese bile hani sana kafasında bir çeltik atar. Der ki bu daha öğrenmemiş, biraz daha gitmesi lazım, biraz daha pişmesi lazım. Her yönden zarar olur. Onun için bunları unutmayın kardeşim. Bunları da not alın. Yüklerken falan bu anlattıklarım aklınızda olsun.
Bir diğer konu yükseklik. Şimdi Almanya'da şurada burada, Bulgar'da şurada burada üç metre iki doksan beşe, iki doksan beş bir tık kurtarır gene. Ama işte yük, yüksek yük yüklüyor. Şimdi mega dorseler var. Yani midilli. Midilli dorseler, lastik küçük, bizim midilli dediğimiz ama normalde mega ismi. Mega dorselerin lastikleri küçüktür, metreküpü büyüktür. Onlara yüklersin, onda sıkıntı yok. Ama şimdi sende normal bir dorse var, Optima dorse, yani orta lastik dorsen var. Ama yük yüksek, kurtarmıyor. Yükseltmen lazım onu üç metreye. Şimdi üç metreye yükseltti. Senden önce birisi gitti dorseyle. Dorse değiştiren, sabit dorse olmayıp da dorse değiştiren firmalardan bahsediyorum. Senden önce burada da görüyorum bunları. üç metreye yükseltti dorseyi. Yükü boşalttı. İndirmeden döndü geldi. Sen de burada aldın onu. Bindiğini, yani dorse değiştiriyorsanız aldığınız dorselerin yanını falan açıyorsunuz illaki. Yan taraflardaki direklere bakın. Direklerde dorsenin yükseltme delikleri vardır. O deliklerde metreler yazar. O metrelere bakın. Arabayı iki doksan beşte bile tutmayın. iki seksen beş. iki seksen beş tam böyle işte e, yüklemenin en ideal boyutlarından birisi iki seksen beş. Arabanın bakın, tekrar söylüyorum, direklerde yükseltme e, pimlerinin takıldığı yerler vardır. Görüyorsunuzdur zaten. O gör, onu gördüğünüzde bakın üzerinde zaten yazıyor metreleri. iki doksan beş ise düşürün iki seksen beşe. iki doksan beşte bile kalmasın. Ha, iki doksan beşe genelde bir şey olmaz ama siz iki doksan beşte bile tutmayın onu. iki seksen beşte düşürün. O şekilde kalsın. Buna da dikkat edin. Araba yükseklik cezası yer kardeşlerim. Ondan sonra başka e, ne gibi detaylar var? Şimdi konu dışında alakasız ama bunu da söyleyeyim. Yeni genç arkadaşlar şimdi artık yola çıkacak. Yani yurt içinde de çalışsan aynısı. Şimdi araçlar artık yeni biliyorsunuz. Rötardar var. Her şey var araçlarda. Buna güvenerek artık önümüz kış, yağmur, kışı da geçtim, yağmur, yerler ıslak vesaire. Bilmeyen arkadaşlarım, kardeşlerim için, çünkü bunu da son zamanda gözlemlemeye başladım. Aracın rötardarını yağışlı havalarda sakın çekmeyin kardeşim. Onun rötardarı otobüs rötardarı gibi değil. Neden? Senin arkanda Senin çekicinden bağımsız bir dorse var. Senin bu A B S'en, yani motor freni, A B S'si, rötardar demeyelim de motor freni diyelim. Bu sadece çektiğinde senin çekicini kasıyor. Çekiciyi kastığı zaman ne oluyor? Dorsen zaten senden bağımsız. Ön yığıldığı zaman ne oluyor? Arka sağa sola başlıyor oynamaya. Sakın ha kardeşlerim, rampa aşağı inerken çok görmeye başladım son zamanda. Bunu da bu videonun içine sokmak istedim. Rampa aşağı inerken sakın normal havada bile, rampa aşağıda demeyeyim ama özellikle rampa aşağıda düzde gene bir şekilde toparlarsın. Rampa aşağı sakın rötardar çekmeyin kardeşim. Düşük vitesle inin ama rötardarınızı çekmeyin. Ha, çok böyle hani ihtiyaç duyarsan frenle birlikte tek kademe çek. Frenle birlikte ama frenden bağımsız o bir kademeyi bile çekme. Ama ayağını frene at, frenle birlikte bir kademe çek. Arabayı öyle bir yavaşlat, ondan sonra o şekilde inin. Ama sakın rötardara güvenip de böyle çekip de şey yapmayın. Çünkü bu da açıkçası son zamanda gördüğüm hatalar, hatta bununla ilgili Allah göstermesin kazalar da gördüm. Bu rötardar sizin sadece çekiciniz. Tamam, kuru havalarda harika bir şey. Onu çek, ayağını frene dokunmadan yokuş aşağı in ama yağışlı havada bu tamamen dorseden bağımsız olduğu için sizin dorse üstünüze üstünüze gelir. E, üstünüze gelemiyor çünkü çekici kasıyor. Ne yapacak? Ya yana kayacak, ya sağa kayacak, ya sola kayacak vesaire. O hataya da düşmeyin kardeşlerim. Yüklerinizi bağlı yüklediğinizde mümkün olduğunca mesela dorsenin böyle variller yüklersiniz, kayacak bir şeyler yüklersiniz. Tabii ki biliyorsunuz ama belki bir üşengeçlik olur, öyle söyleyeyim. O metal bölüme kaymaz lastikleri mutlaka koyun kardeşim. Hani üşenmeyin. Spanzetlerinizi bak, hani biz Türkiye'de de hepimiz yapıyoruz yani, dürüst olmak gerekirse. Türkiye'de falan pek önemsemiyoruz ama Avrupa'da araban mühürlü de olsa gümrükte de olsa fark etmez, huylanırsa arabanı açıp onları teker teker bağlayıp bağlamadığına dikkat eder. Spanzetlerinizi atın kardeşim. Kaymaz lastiklerinizi koyun, üşenmeyin. Devrilecek şeyler varsa ştangalarınızı koyun. Bakın bunları ben size sakın böyle şey olarak algılamayın kardeşim. Hani bilmişlik taslıyormuş gibi an, e, veya işte bunları size ne bileyim ukalalık olduğunu falan sakın düşünmeyin. Bu hataların yapıldığını görmesem kesinlikle bu videoları çekip sırf video çekmişlik olsun diye bu haftada bir video yükleyeyim diye böyle bir konuyu ele almam. Görüyorum, şahit oluyorum. Gerçekten bu hatalar oluyor.
Yük kayıyor, şu oluyor, bu oluyor vesaire. Hep buradaki yükleyenlerin başına kalıyor. Kendin gidiyorsan kendi başına kalıyor. Araçlarınıza kumaş yüklerler kardeşim. Tamam mı? Gittiğiniz depolarda sen arabanda oturursun. Hani belki de dersin ki ha iyiymiş bak burada ne güzel kendileri yüklüyor, uğraşmıyorum. Özellikle halı, kumaş bu tür şeyleri yüklerken boğma spanzet diyorlar. Yani boğma spanzet ne? Kumaşları yığdıktan, halıları yığdıktan sonra etrafından spanzeti çevirip boğuyorlar. Ne oldu? Oldu mu? Oldu. Olmaz kardeşim. Tamam, olmaz. O boğma onu tutmaz. İlla ki aralarda boşluk. Şimdi halıları yerleştirdi. Boğma spanzet yaptı, gerdi. O dedi artık buna bir şey olmaz. İyi de sen şimdi gideceksin, çukura gireceksin. Tümsekten atlayacaksın. O kumaşlar, halılar böyle oynuyor oynuyor boşluk yapacak. Zaten sen onu birebir sıfıra sıfır yerleştiremiyorsun ki. İlla ki bir boşluklar kalıyor. O boşlukları o çukurlarda bilmem nelerde doldurdukça ne olacak? Spanzet boşa çıkacak. Spanzet boşa çıktığı zaman ne olacak? Halı kumaş şişecek. Şişince ne olacak? Senin çadırını şişirecek. Yanlardan şişecek. Sen şimdi yola çıktığında firmaların yüzde termokinler hariç yüzde doksan beşi trene biniyorsun. Yani bir servis binmesen ikinci servis biniyorsun. İkinci servisle binmesen üçüncü servis trene biniyorsun. Ama çadırların yanlardan şişerse seni trene bindirmezler. E sen buradan çıkarken dozvola da almadın. Yani trene bineceğin için Avusturya dozvolası almadın. Çünkü trenin üstünde geçeceksin Avusturya'yı. Almadın. E ne olacak? Orada dozvola arayacaksın bilmem ne. Firma diyecek o niye şişti, ne biçim yükledin bilmem ne. Gene seni suçlayacak. Yani ha ben arabamda oturuyorum böyle arabayı arkada yüklüyorlar demeyin kardeşim. Bakın bu işin en püf noktası, en sıkıntılı noktası üşengeçlik. Üşenme kardeşim. Ya yurt içinde çalışıyorsan ya ben bunu yükleyeyim de gidecek adam düşünsün. Yok öyle bir şey. Çünkü yarın sen de gideceksin. Aynısını sana da yaparlarsa ne düşünürsün? Yani o yükle eğer yurt içinde çalışıp da dışarıya gidecek şekilde yüklüyorsan kendi gitmek istediğin gibi, kendi gidecekmişsin gibi yükleyeceksin. Kendi gittiğinde de onu gene üşengeçlik yapmayacaksın. Baktın arabana halı mı yüklüyorlar? Kumaş mı yüklüyorlar? Hemen geçeceksin arkaya. Baktın boğma spanzet mi yapıyor? Hayır diyeceksin kardeşim. Yan çıtalara destek yapacaksın. Nasıl yapacaksın? Uzun tahtalarla, çubuklarla böyle e, kafes yapacaklar. Yani yandaki çadırlarınıza bantlıyorlar, kafes yapıyorlar. Şimdi bu kumaş yükleyen çoğu firma yapıyor ama bazısı diyor ki ya iki yüz elli üç yüz tane kumaş yüklüyorum ben. Gerek yok kafese. Gerek var kardeşim. Ne kadar yüklersen yükle çadırı şişirir.
Bu sebepten halının, özellikle halının böyle dorseyi şişirip patlattığını bu meslek hayatım boyunca çok fazla gördüm kardeşim. Şişmesini geçtim, patlattı dorseyi. Yani o işlerin şakası olmaz. Kumaşı, halıyı gördünüz mü bir yere gittiğinizde diyeceksin ki baktın ki yüklüyorlar, baktın ki yanlarda kafes yok. Yani kafes ne? Tahta, çapraz şekilde tahtalar bantlıyorlar. Uzun çıtalar bantlıyorlar yan taraflara. O kafes diyoruz ona. Onu yapmadığını görürsen hayır diyeceksin kardeşim, bunu yüklemeyeceksin böyle. O sana gene ukalalık yap, biz hep böyle yüklüyoruz. Beni ilgilendirmez kardeşim, benim arabamı böyle yüklemeyeceksin. Sen git kime nasıl yüklüyorsan yükle. Bu arabayla gidecek olan benim veya benim firmam. Sen benim arabama bunu bu şekilde yükleyemezsin. Boşalt diyeceksin. Tantana mı ediyor? Arayacaksın firmanı. Sana firma bırak kardeşim öyle yüklesinler demez. Diyeceksin ki abi bak arkaya kumaş yüklüyor bunlar veya halı yüklüyor. Dorseye kafes yapmadılar. Bu dorse şişecek. Bu çadır şişecek. Bunu söylüyorum, beni dinlemiyorlar. İndir arabayı diyeceksin. Patronun sana niye böyle bir tepki veriyorsun diyemez. Derse de kendi sıkıntısıdır, kendi ahmaklığıdır. Onun için sen, o sana der işte oradaki sen diyorum ya üşengeçlik yapma. Şimdi bir de oradaki yükleyenler o üşengeçliği yapıyor. O da diyor ki tamam bir şey olmaz ya zaten üç yüz tane kumaş at. Beni ilgilendirmez kardeşim. Oraya o kafesi yapacaksın. O çıtayı bantlayacaksın. Başka arabaya nasıl yüklersen yükle. Benim arabama böyle yükleyemezsin. Bu davranışın seni kazadan beladan korur. Bu seni cezadan korur. Eğer yeni Avrupa'ya çalışacaksan senin kredi puanını tavan yaptırır. Aferin, çocuk yeni başlamış ama bak düz, bu ne kadar düzgün araba yüklemiş, ne kadar kurala uygun yüklemiş. Sana beş ayda vize alacaksa üç ayda vize alır, iki ayda vize alır. Anladın mı kardeşim? Yani bunlar sizler için hep bir artıdır. Bunlara dikkat edin. Bunları yapın ki şimdi bunu böyle gereksiz bir video gibi, gereksiz bir konuşma gibi düşünecek olursanız bir gün başınıza geldiğinde bir abimiz bize, bir arkadaşımız, bir kardeşimiz bize böyle anlatmıştı. Gerçekten doğruymuş, keşke yapsaydınız dersiniz kardeşim. Ben sizi tekrar diyorum, bu çok e, hevesli arkadaşlarımı, bu işi yapmak isteyen arkadaşlarımı görüyorum. İş bulduklarında bir nebze faydam oluyorsa mutlu olduklarını görüyorum. Onun için çok seviniyorum bunlara ve sizin bu işi Allah'a şükürler olsun ben yirmi altıncı senemi Avrupa'da bitirdim. otuzuncu otuz beşinci senemi bu yollarda bitirdim. Ben Hatasızlık Allah'a mahsustur ama inanın bana kardeşlerim, size bu anlattığım şeylere dikkat ettiğim için ben hayatımda hiç ceza yemedim. Hiç kaza yapmadım. Allah'a şükürler olsun. Yıllardır en ufak bir detayı mümkün olduğunca hatasızlık, tekrar söylüyorum, Allah'a mahsustur ama dikkat edip minimum hatalarla bitirdiğim için hayatımda bu size anlattığım, önerdiğim, tavsiye ettiğim şeylerden hiç ceza yemedim, hiç kaza yapmadım. Başıma hiçbir şey gelmedi. İstiyorum ki sizler de bu mesleği yapıyorsanız, bu mesleğe gönül veriyorsanız, yapacaksanız hatasız, kazasız, belasız, cezasız yapın kardeşim. Üşengeçlikten uzak durun. Bu abinizin, kardeşinizin sözlerine önem verin. Söylediklerimi yapın, not alın. Bir gün mutlaka size lazım olur. Bu videoyu da bu kadar da keselim. Gene sormak istediğiniz, e, hani öğrenmek istediğiniz, bir konuyla ilgili video çekmemi istediğiniz bir konular varsa bunları bana yazın. Ben bunları değerlendiriyorum. Sizlere yardımcı olacak, size faydası olacak videolar çekmeye çalışıyorum kardeşlerim. Aklıma geldikçe nacizane yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu videoyu da böyle bitirelim. Tekrar dediğim gibi kanalıma abone olur, bir beğeni, bir yorum yapar. Özellikle paylaşırsanız başka arkadaşlarımıza, başka kardeşlerimize de ulaşırız. Onlara da belki bir faydamız olur. Diyelim, burada bitirelim. Yolunuz, bahtınız açık olsun arkadaşlarım, kardeşlerim. Kazasız belasız inşallah. Bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun.